Zünnûn-i Hazretleri 2. Bölüm Mısır'da yetişen büyük velilerden İsmi Sevban bin İbrahim Künyesi Ebu'l-Feyz Lakabı Zünnun Nisbesi El-Mısri'dir. Güney Mısır'ın Sudan'a yakın sınır bölgesinde yaşayan Nube kabilesindendir. Bu sebeple babası En-Nubi nisbesiyle anılır. 155 Miladi 772 tarihinde doğdu. 245 Miladi 859 tarihinde Mısır'da vefat etti. eshab Kiram'dan Amr bin As Hazretlerinin yanına defnedildi. Zünnûn-i Hazretlerinin hak yolu bulması şöyle anlatılır. Bir ağaç altında otururken İki gözü kör bir kuşun ağaçtan indiğini, yeri eşerek altın bir kutu çıkardığını gördü. Dikkat edince kutunun içinde susam olduğunu ve kuşun bunu yediğini gördü. Daha sonra başka bir yeri gagasıyla eşti ve başka bir kutuda bulunan suyu içti. Tekrar gagasıyla gömdü, ağaca kondu. Topraktaki kutunun yeri belirsiz hale geldi. Bu hali gören Zünnûn-i Hazretleri, Allahü Teala'ya nasıl tevekkül edilmesi gerektiğini anladı. Biraz ileride bir viranede fakirlerle karşılaştı. Geceyi birlikte geçirdiler. Ertesi gün Zünnûn-i Hazretleri, bir küp altın buldu. Bu küpün ağzında bulunan tahta kapakta Allah ismi yazılıydı. Altınları fakirlere dağıttı. Kendisi de tahtayı alıp o gece de orada yattı. Uyandıkça yazıyı öpüp başına koyup gözüne sürüyordu. Gece rüyasında kendisine arkadaşların altınları aldılar. Sen Allahü Teala'nın ismini aziz tuttun. Sen de dünyada aziz ol dediler. Sonra uyandı. O anda gönlü ve içi nurla doldu. Zünnûn-i Mısri Hazretleri talebelerine şöyle nasihat etmiştir. Fütüvvet, Allahü Teala'nın emirlerini yapmak, yasaklarından kaçınmak, güzel huylu olmaktır. Fütüvvet sahibi olan iyi bir Müslüman, dostlarıyla sohbet eder, onların ihtiyaçlarını giderir, kendisine yapılan kötülüklere bile iyilikle karşılık verir kabahatlileri cezalandırmaz, başkalarının kusurlarını araştırmaz, kimsenin hatasını yüzüne vurmaz, hiç kimseyi azarlamaz, misafir gittiği yerde ikram edilen yemekte kusur bulmaz, bütün güzel huyları kendinde toplamıştır. Dostlarını ziyaret edip, dostluk bağlarını kuvvetlendirir. Komşularının, akrabalarının, dostlarının haklarını gözetir. Yemek adabına dikkat eder. Arkadaşlarının yemeğe önce başlamasını kendisine tercih eder. Günah olmayan hususlarda arkadaşlarına uyar. Dostlarının kendi malından tasarruf etmelerine müsaade eder. Kendisini ziyaret için gelenlere yer verir, ikramda bulunur. Ziyafet verir, güler yüz gösterir. Fütüvvet sahibi. İyi bir Müslüman Allahü Teala'nın dostlarını sever, düşmanlarını sevmez. Sevdiğini Allahü Teala'nın rızası için sever. Doğruluktan hiçbir zaman ayrılmaz. Dostlarının sevincine katılır, onlara karşı asık suratlı durmaz. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala dostlarının yüzüne karşı somurtan insana buz eder. Buyurdu. İyi bir Müslüman iyiliklerini görmez ve yaptığı işlerden karşılık beklemez, tövbe etmeyi geciktirmez ve tövbesinde sebat eder. Allahü Teala'nın emri olduğu için çok çalışır. Hiçbir zaman rızkından endişeye düşmez. Tevekkül sahibidir. Başkalarının kendisine nasıl davranmalarını istiyorsa, insanlara da o şekilde muamelede bulunur. Nefsi için istediğini başkaları için de ister. Dua ederken duanın edeplerine uyar. Kulluk vazifelerine dört elle sarılır. Her an kendini hesaba çeker. Bu ana kadar geçen zamanının isyan ile geçtiğini düşünerek tövbe ve istiğfara devam eder. Haramlardan sakınır. Allahü Teala'yı hiç unutmaz. Zamanlarını ibadet ile geçirir nefsinin ve şeytanın hilelerinden sakınır. Dünyaya meyil etmekten, yani dünyayı sevmekten Cenab-ı Hakk'a sığınır. Allahü Teala'yı unutturan her şeyden şiddetle kaçar. Bütün uzuvlarını yaratılış gayesine uygun kullanır. Her Müslümana hüsn-i zan eder. Hakiki bir Müslüman devamlı nasihat eder emri bil maruf ve nehyi anil münkerde bulunur. Kendi kusurlarını düşünür. Merhamet sahibidir. Şehvetlerine uymaz. Baş olma sevdasına kapılmaz. Parmakla gösterilmekten kaçınır. Allahü Teala'nın emirlerini yapmakta, yasaklarından sakınmakta ve buna devam etmekte sabırlıdır. Dini İslam'a hizmet etmekten zevk duyar. Bu konuda karşısına çıkan her türlü zahmete katlanır. Başına gelen belaya sızlanmaz. Fütüvvet sahibi, iyi bir Müslüman, kendisini ilgilendirmeyen şeylerle ve başkalarının aybını araştırmakla uğraşmaz. Dünyaya tamah etmez, doğru sözü kabul eder. İtirazda bulunmaz, zengin ise fakir olanlardan, ücretsiz hizmet beklemez. İyi bir Müslüman, dünya malı için arkadaşlarına kırılmaz. Kimseden bir şey istemez. Kanaat sahibidir. Allahü Teala'nın verdiği nimetlere daima hamd eder. Kalbinin kırık olduğu zamanlarda Müslüman kardeşlerine dua eder. Onlar için af ve afiyet temennisinde bulunur. Cimrilikten sakınır. Allahü Teala için vermekten zevk alır. Kendisi için baki olan cebinde sakladığı değil, Allahü Teala için vermiş olduğudur. Müslümanların huzurunu kendi huzuruna tercih eder. Onların verdiği zahmetlere sabırla karşı koyar. Kimseye karşı kibirlenmez, böbürlenmez ve kimseyi hor görmez. Fütüvvet sahibi hakiki bir Müslüman yarım iş yapmaz. Başladığı işi bitirir. Anne ve babasına öf bile demez. Onların günah olmayan emirlerini yapar. Çocuklarına iyi bir terbiye verir. Dinini öğretir. Şefkatlidir. Ailesiyle iyi geçinir. Onu iyi idare eder. Haram olmayan isteklerini gücü yettiği kadar yerine getirir. Akrabalarını ziyaret eder. Uzak olanlara gidemezse mektupla gönüllerini alır. Onlara iyilik etmekten geri kalmaz herkese güler yüzlüdür. Kalp kırmanın Kâbe'yi yıkmaktan daha büyük günah olduğunu bilir. Zenginlere zenginliğinden dolayı hürmet etmez. Her Müslümana karşı tevazu sahibidir. Alimlerin buyurduğu gibi hareket eder. Evliyalık hallerini inkar etmez. Bidat sahiplerinden insanların Allahü Teala'ya ulaşmasına engel olan kimselerden arslandan kaçar gibi sakınırlar. Fütüvvet sahibi olan iyi bir Müslüman, kimseyi özür dilemeye mecbur etmez. Sır saklayıcıdır, ihanet etmez, haset etmekten sakınır. Ebu Bekir el-Verrak hazretleri, eskiden fütüvvet sahipleri, arkadaşlarını över, kendilerinden bahsetmezler, hatta kötülerlerdi. Rahatlığı dostlarına, zahmeti kendilerine seçerlerdi. Şimdi ise herkes kendilerini övüp dostlarına kötülüyor. Zahmeti kardeşine, rahatı kendilerine seçiyorlar buyuruyor. Yahya bin Muaz Hazretleri de Üç huy vardır ki kişinin amelini ve ahlakını düzeltir. Bir, zengin olanlara düşman gözüyle bakmayıp, nasihat verici olmak. 2. Fakirlere karşı kibirli olmayıp tevazu üzere olmak. 3. Hanımlara karşı kaba davranmayıp şefkat ile muamele etmektir buyurdular. Hakiki bir Müslüman kötü arkadaşlardan sakınır. Alimlerin sohbetlerini kaçırmaz kendisinden daha fakir olanlarla oturup kalkar ve bunu kendisi için bir aşağılık olarak düşünmez. Allahü Teala'dan korkar, ümidini kesmez ve kadere rıza gösterir. Verdiği sözü yerine getirir. Yaptığı iyiliği başa kakmaz. Fitne çıkarmaktan şiddetle kaçar. Kulağını kötü söz işitmekten, dilini de kötü söz söylemekten korur. Yani bunlara riayet edilmeyen yerler de bulunmaz. Malı ve mevkisiyle onlara elinden gelen her iyiliği yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Birbirinize selam veriniz, birbirinize yiyecek ikram ediniz, akrabanızın haklarını gözetiniz, gece uyurken namaz kılınız, bunları yaparak selametle cennete giriniz.'' Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan bir tanesini anlatalım. Mısır'da Muhakket bin İsmail isimli biri, çok güzel ve dillere destan evlere sahipti. Bir gün yine güzel bir ev yaptırmış ve başka bir eksiklik var mı diye etrafında dolaşıyordu. O sırada Zünnuni Mısri hazretleri yanına geldi ve Ey mağrur! bu kadar emeği emanet olan bir dünya evine verdin. Ebedi evin olan Allahü Teala'nın evine imana ne emek verdin diye sordu. Sonra bu dünyada kendin için nasıl olsa bir ev bulursun ve içinde oturursun. Fakat öbür dünyada eğer şu dört hudut arasında kendine bir ev yapmazsan halin perişan olur. Maazallah Cehenneme gidersin. O dört huduttan ilki dünyadaki fazlamalı ihtiyaç sahiplerine vermek. İkincisi Allahü Teala'dan korkmak. Üçüncüsü Allahü Teala'yı ve onun sevdiklerini sevmek. Dördüncüsü ise bütün musibetler karşısında sabretmektir. İşte bu dört hudut içindeki evi kendine al. O senin için yeterlidir. O hudutlar arasında yer alan ev cennet evidir. Altında bal ve sütten sular akan ırmaklarla, içinde istediğin her nimet ve yiyecek vardır. Dedi. Bunun üzerine o şahıs, ey efendi, ben çok günah işledim. Onlara ne yapayım? Dedi. Zünnuni Mısri Hazretleri. Allahü Teala dilerse bütün günahlara affeder. Yeter ki sen canı gönülden tövbe et deyince adam ağlamaya başladı ve canı gönülden tövbe etti. Bütün evlerini satıp parasını fakirlere dağıttı. Zünnoni Mısri'nin talebesi oldu. Bir süre sonra bu zat vefat etti kabre koyduklarının ertesi gününde kabrin üzerinde bir kağıdın durduğunu gördüler. Üzerinde ise zünnûn Mısri Hazretlerinin söylediklerinin hepsi doğru çıktı. Canı gönülden tövbe ettiğim için daha önce işlediğim bütün günahlarımı Allahü Teala affetti. Şimdi altından ırmaklar geçen cennet evindeyim diye yazıyordu. Zünnûn-i Mısri Hazretleri, kalplere şifa olan sohbetlerinde buyurdu ki, tasavvuf, Allahü Teala'nın düşmanı olan nefse yardım etmemeyi, onun isteklerini yapmamayı kalbe yerleştirmektir. Nitekim hadisi kutsi de Allahü Teala buyuruyor ki, nefsine düşmanlık et, çünkü nefsin benim düşmanımdır. Tasavvuf kalbin tasfiyesi ve nefsin teskiyesidir. Yani kalbin Allahü Teala'nın sevgisinden başka her sevgiden tasfiye edilmesi, nefsin de Allahü Teala'nın her emrine uyar hale getirilmesidir. İtikadı düzeltmedikçe, İslamiyetin emir ve yasaklarına uymadıkça, haramlardan sakınıp ibadetleri yapmadıkça kalbin tasviyesi ve nefsin teskiyesi mümkün değildir. Ahmak olan nefsi ezip küçültmek, tasavvufun adabındandır. Kimin nefsi kendisine şerefli görünürse, dini ona küçük görünür. Dünyalık isteklerden sıyrılmak, nefsin arzularını men etmek, rızkının helal yoldan gelmesine gayret göstermek, bid'at sahipleriyle, Dünyaya düşkün olanlarla arkadaş olmamak, mal toplamaktan, dünyayı mamur etmekten sakınmak, insanların doğru yola gelmesine gayret etmek ve güzel huylara sahip olmaya çalışmalıdır. Resulullah Efendimizi sallallahu aleyhi ve sellem görüp ona iman etmekle şereflenen eshab-ı kiramın her birini sevmemiz, hürmet etmemiz, hepsine saygı göstermemiz lazımdır. Dört halifenin fazileti hilafet sırasına göredir. Yani birincisi Hazreti Ebu Bekr, ikincisi Hazreti Ömer, üçüncüsü Hazreti Osman ve dördüncüsü de Hazreti Ali'dir. Hazret Ali'yi hepsinden üstün bilmek, ehli sünnet alimlerinin bildirdiği doğru yoldan ayrılmaktır. Böyle olmakla beraber, eshab-ı kiramın diğerlerini kötülemeyip, onları da sevenler imansız olmaz. Bunlar mümindirler. Fakat Müslümanların söz birliğinden ayrılmış oluyorlar. Ancak Hazret Ali'yi eshabın en üstünü kabul edip, altı kişinin dışındakilere dil uzatan, onlara söven, İslamiyet'ten ayrıldıklarını iddia edenin imanı gider. Bunlar, İslam dininden çıkmış, mürtet olmuşlardır. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede ve Resulullah Efendimiz'de hadisi şeriflerde eshab-ı kiramın faziletini, üstünlüğünü bildirmektedir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyurdu ki: Mekke-i Mükerreme ahalisinden olup Medine-i Münevvere'ye hicret eden sahabe kiramdan ve iyilikte onların izinden gidenlerden Allahü Teala razıdır. Onlar da Allahü Teala'dan razıdırlar. Allahü Teala onlara cennetler hazırlamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Eshabımın hiçbirine dil uzatmayınız. Onların şanlarına yakışmayan bir şey söylemeyiniz. Nefsim yedi kudretinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki sizden biriniz Uhud Dağı kadar altın sadaka verse, eshabımdan birinin bir müt arpası kadar sevap alamaz. Çünkü sadaka vermek ibadettir. İbadetlerin sevabı niyetin temizliğine göredir. Bu hadis-i şerif, eshab-ı kiramın kalplerinin ne kadar temiz olduğunu göstermektedir. Eshabımın her biri gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşursunuz. Yani hangisinin sözüyle hareket ederseniz, doğru yolda yürürsünüz denizlerde, çöllerde yıldızlarla cihet bulunduğu, yol alındığı gibi bunların sözleriyle hareket edenler doğru yolda giderler. Eshabıma dil uzatmakta Allah'tan korkunuz. Benden sonra onları kötü niyetlerinize hedef tutmayınız. Nefsinize uyup kin bağlamayınız. Onları sevenler beni sevdikleri için severler. Onları sevmeyenler beni sevmedikleri için sevmezler. Onlara el ile, dil ile eziyet edenler, gücendirenler Allahü Teala'ya eziyet etmiş olurlar ki bunun da muahezesi, ibret cezası gecikmez verilir. Hazreti Cabir'in radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte gıybet etmek zina etmekten şiddetlidir buyuruldu. Ya Resulallah, gıybetin zinadan daha şiddetli olması nasıl olur diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz, insan zina eder ve sonra tövbe eder, Allahü Teala da onu mağfiret eder. Ama gıybet ettiği kimse ondan razı olmayınca bağışlamaz buyurdu. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de gıybeti men ediyor ve Hucurat Suresi 12. ayeti kerimesinde mealen Bir kısmınız bir kısmınızı arkasından hoşlanmayacağı sözle gıybet etmesin, çekiştirmesin. Hiç sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Bundan tiksindiniz, değil mi? O halde gıybet etmekte Allah'tan korkun buyuruyor. Amr bin As hazretleri yanında birkaç kişiyle beraber ölü bir katırın yanından geçiyordu. Yanında bulunanlara sizden birinizin bu kokmuş katırın etinden yiyip midesini doldurması Müslüman kardeşinin etinden yemesinden iyidir. Yani Müslüman kardeşini gıybet etmekten iyidir. Allah'tan korkunuz ve gıybet etmeyiniz.'' tövbe ediniz. Allahü Teala tevvaptır, tövbeleri kabul edicidir buyurdu. Bidat sahibi birisinden fasık diye bahsetmek gıybet olmaz. Maksadı insanları onun şerrinden uzaklaştırmak, onun tuzağına düşmemeleri için onları sakındırmaktır. Bu mübahtır. Çünkü Rasulullah Efendimiz fasık için gıybet yoktur buyurdu. Halit bin Rebi Hazretleri şöyle anlatıyor. Bir zaman dostlarımla beraber bir yerde bulunuyorduk. Orada bir Müslümanı gıybet ettiler. Ben mani olamadım. O gece rüyada siyah bir kimsenin pis kokulu domuz etini bir tabağa koyup getirdiğini ve önüme koyduğunu yüksek sesle hadi ye dediğini gördüm. Ben Müslümanım, Müslüman domuz eti yemez dedim. Ama Müslümanın etini yersin. O bundan bin kat daha haramdır deyip o etten bir parça kesti, ağzıma koydu. Uyandım. O et ağzımdaydı ve pis pis kokuyordu. Kırk gün onun pis kokusunu ağzımda duydum. Hadis-i şerifte sizden biriniz din kardeşini arkasından gıybet ederse onun için mağfiret dileyip ona dua etsin gıybetine kefaret olur buyuruldu. Yani ya Rabbi gıybet ettiğim kimseyi mağfiret eyle demelidir. Dört kimseden şu dört işin meydana gelmesi güzeldir. 1. Bir, bir padişahın adil olup halka adaletle muamele etmesi. 2. alimin ilmi ahiretle ilgili derecelere kavuşmayı kolaylaştırmak için öğrenmesi. Üç, tüccarın bedeni kuvvet kazanıp Allahü Teala'ya ibadete yardımcı olması için gayret etmesi. Dört, tövbe edip tasavvuf yoluna girenin bunu Allahü Teala'nın rızası için yapmış olması. Dört iş vardır ki onlardan sakınmak lazımdır. Bir, padişahın zulme rıza göstermesi. İki, alimin ilmini dünyalık ve dünya makamlarını elde etmeye vasıta yapması, 3. tüccarın bu işini mal toplayıp insanlar arasında parmakla gösterilmeye vasıta yapması, 4. tövbe edip tasavvuf yoluna girenin riyazet ve mücahede ettiği halde tasavvufun hakikatinden gafil, habersiz olması. Böyle olanların Allahü Teala'nın gazabına ve azabına uğrayıp cehenneme girmesi muhakkaktır.